Merhabalar dostlar. Bugün yeniden G T A beş Grand Roleplay ile karşınızdayım. Bugün elektrik teknisyeni olacağım kanki.
Senin için elektrik mühendisi diyorlar da inanmıyordum.
Ben de inanmıyorum değilim çünkü. <laughs> Sen biliyor musun elektrik teknisyenliği gerçek hayatta nasıl yapıldığını?
<laughs> Ampul falan bağlayabiliyorum. Yani ampule <laughs> yok, priz yaparım kanka.
Ampulü ben de bağlıyorum <laughs> kanki, onda ne var?
Topraklamaydı şeydi, az çok anlarım.
Şimdi zaten bu Grand Roleplay'de biz çok gösterdik bu basit meslekler arkadaşlar. Oyunda M tuşuna geliyorsunuz. M tuşuna geldikten sonra My Job var. Ondan sonra burada arkadaşlar ilk level bir meslekleri bunlar zaten. Sen de biliyorsun kanki, Grand Roleplay'de çok oynadın.
Aynen aynen, bunları yaptık.
Şimdi buradaki fark, bu mesleğin ileri seviyesini yapacağız arkadaşlar. Yani bu elektrik teknisyenliğinin, ondan sonra bu çiftçiliğin sadece level bir olayı yok. Level iki, level üç var. Mesela ilk levelde ne yapıyorduk? Gidiyorduk kablo takıyorduk ya sadece elektrikte.
Aynen.
Şimdi level üçe falan geçince farklı şeyler yapıyoruz galiba meslek içinde. Ne yapıyorduk? Sen yapmıştın en son.
Kam e, şey alıyorsun, kamyonet alıyorsun. Bir kamyonetle seni götürüp orada kablo bağlatıyor kanka.
Değişik şeyler yani, anladım.
Aynen. Ve daha fazla para kazanıyorsun.
Şimdi bir de bunu seri yapacağım ben arkadaşlar. Yani her mesleğin en son seviyesini, ileri seviye mesleğini ve ne kadar para kazandırdığını da sizlere göstereceğim. O yüzden şu an açıklamadaki linkten Grand Roleplay'e kayıt olmayı unutmayın. Link açıklamada. Evet, açıklamadaki linke tıkladıktan sonra böyle bir siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ yukarıda registration var. Buna tıklıyorsunuz. Lisansı G T A beşin var mı? Evet diyorsunuz. Buradan server bir arkadaşlar. Biz zaten sürekli buradayız.
Selamun aleyküm.
Metin de zaten bu sunucuda.
Aynen, server birdeyiz.
Beraber oynuyoruz. En son alttan registration'a tıklıyorsun. Ardından en son böyle bir launcher iniyor. Server bire girip play diyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca Discord adresimize de gelebilirsiniz. Şu an ekranda var. Sesli sohbet, aileye falan katılmak için. Bu arada Celal buradayım. Celal nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor hayat? Memnun musun? Elektrik teknisyenliği hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel abi, güzel meslek.
En son ne zaman yaptın?
En son fakirken yaptım abi.
Hani güzeldi.
Fakirken. Lan sallıyorsun kıçından.
<laughs>
Güzel diyorsun. Bir sene önce yapmışsın en son. Celal videoya selam var. Videodasın. Videolandın. Şok geçirdi herhalde.
Aynen.
Aleykümselam abi. Ben de
Jeton yeni düştü. <laughs> Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Şş, telsiz telefonla konuşuyormuşuz gibi hissettim abi ya.
Abi ne özel video çekiyor?
Kanki bugün Cybertruck'la gidiyoruz.
Tesla diyebiliriz o zaman yani.
Aynen.
Deniz abi.
Celal bir salacağım seni, dur.
Aynen.
Ben bir gideyim.
Kanka San Andreas'ta Tok, G T A beşte Tesla. Bu kali bu kalite işin bayağı e,
Aynen. Aa, buradan hiç dalmadım ben ha. Dur bakayım.
Tesla'yı da bir test ettik.
Tesla güzel.
Oo.
Kolaydan. Şimdi arkadaşlar önce mesleği alıyoruz. Geldik. My Job. My Job'dan sonra elektrik teknisyenliği buradan seçiyoruz. Electrician. Road to work.
Ha, Haytmış, yüksek para veriyor bir de kanka.
Şimdi
İyi zamanını yakaladık.
tabi değil mi? Hike yazısı yazdıysa daha iyi.
Aynen, aynen, aynen.
Bu arada abi benzini bitecek bununla. Oy, Dur.
Kaç dolara doluyor bunun deposu?
Dur dur dur. Bakacağız şimdi kanki kaça dolduğuna. Elektrik teknisyenliği, elektrik teknisyeni elektrik arabaya biner. Nasıl bağladım ama?
Güzel. Evet, çok iyi.
İyi bağladım değil mi?
Elon Musk'a buradan selamlar.
Elim iş tasarımı nasıl kanki?
<laughs>
Yanıyor lan, dükkan yanıyor.
Güzel. Ora hep yanıyor ya.
Evet, orada bir kundakçılar var ama.
Hı.
Benzinlere dikkat edin arkadaşlar oyunda. Şimdi size şeyi göstereceğim. En önemli detay şu. Biz şimdi bu videoda kasarak level atlamayacağız. Önce kasarak level atlamayı size ben bir göstereceğim de. Abi helikopterin burada ne işi var, gözünü seveyim ya.
Mazot almaya gelmiş, patlatmış kanka.
Evet. Bazen bunlar da şey oluyor biliyor musun?
Hey.
Bir max'la bin dört yüz ucuza doluyormuş kanka.
Dur. Elektrik. Dur. Premium mu? Ne diyor lan?
Aa, bunu şarj istasyonundan yapacaksın kanka. Çık ben sana göstereyim mi?
Şarj var mı?
Var var.
Hadi ben bile bilmiyorum onu. Nerede?
Haritayı aç kanka. Elektrik işareti olan yerler var.
Hadi canım.
Nice car bro.
Sen kimsin?
Say kanka sen Türk müsün?
What?
Türküz lan. Saçım lan dedi ya.
Ha, Türk müsün? Kanka ben şuraya tükürsen ya.
Hacı var mı ne?
Tükür kanka, tükür.
E Türk müsün lan?
Türk'üm kanka, Türk'üm ama.
Ha, Türksün. Kanki bu elektrikli arabayı nasıl şey yapacağız? Şarj edeceğiz.
Nereden mi şarj edeceğiz?
Ha, bundan benzin alınmıyor mu istasyondan?
Yok kanka, onu buradan almıyorum, bak yok.
Ne biçim konuşuyor? Anime karakteri gibi konuşuyor.
Anlaşılmıyor da kanka ama dediğim gibi diyebiliyorum ha.
<laughs>
Bir bak istersen.
Şuradan bir daha bakalım dur.
Kanka bak onu şuradan alıyorsun. Şuradan bir alıyorsun.
Lan bu çocuk niye anime karakteri gibi konuşuyor?
Bak de git bakayım oraya.
Yok mu?
Hey hey. Kanka bir gel tükür benim.
Bu arada elektrikli araçlar haritada buradan şarj ediliyormuş arkadaşlar. Bakın bu yeşil elektrik sembolü. Biz aracı değiştirdik. Tesla'dan Porsche geçtik de buraya gelip burada elektrikli aracı şarj edebiliyorsunuz. <laughs> Normal araba elektrik yüklesek ne olur kanki?
Aynen. <laughs> Varıyor.
Güzel olur mu? Bu ne? Bu portal charger.
dört yüz dolar diyor.
Ha.
Şey yedek yanına yedek al, envantere geldi şu an.
Alayım lan. Aldım.
Aynen.
Evet bak envanterde charger.
Nerede kanka? Aynen bak.
Tesla'yı bundan sonra onunla, bununla şarj ederiz.
Evet.
Şimdi elektrik mesleği yerine geldik. Ben size arkadaşlar önce nasıl e, normal bir şekilde meslekte level atlarsınız, nasıl normal bir şekilde yaparsınız onu anlatacağım, göstereceğim. Sonrasında da bir anda hızlı level atlayacağız. İleri seviye meslek yapacağız. Şimdi kanki aynen
Bu nasıl olacak? Deniz keşi verecek parayı.
bastıracağız.
Tertemiz aynen bastıracak.
<clears throat> Ama para vermeden de oluyor biliyorsun.
Para vermeden uğraşmaları lazım ya.
Şimdi geldik buraya. Get Employment. Aldık mesleği. Level bir yazdı zaten bak altta.
İçeride de gösteriyor zaten onu da.
Aynen level bir yazdı.
Aynen.
Sonra böyle yere gidiyorsunuz abi. Bunu daha önce çok gösterdim kanalda. Sıradan kabloyu işte hepsine bağlıyorsunuz. Hangisi hangisine denk gelirse bir tane denk getirmişim.
Tek attın kanka.
Evet. Geldi tamam. Şimdi diyor ki bir sonraki level için öyle bir şey yazması lazım. Nerede yazıyordu o?
Birkaç tane yapınca on, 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 her onda bir yazıyor.
Birkaç tane yapınca mı? Bu arada elli dolar veriyor bana. Normal mi?
Yok şu an oyun high'ta yüksek kazandırıyor.
Aa, iyi veriyor şu an.
Hı hı.
Evet bakın arkadaşlar altta yüz doksan bir.
yüz doksan bir yapmışsın.
Bayağı yapmış mıyım? Hızlı atlıyor o zaman.
yüz doksan ama yapmadım ya.
Sen göstere göstere yapmışsın, haberin yok kanka.
Yani altta yazıyor arkadaşlar. Yani ben yüz doksan bir kere daha bunu yapsam level iki olacağım meslekte.
Aynen, aynen.
Bu şekilde level atlıyorsunuz. Yaptıkça level atlıyorsunuz. Tabii şimdi hızlı atlayacağız. Basacağız parayı. Nasıl hızlı atlıyorsunuz? Geldik abi. İstatistikti galiba. Aynen doğru hatırlıyorum.
Evet, doğru yer.
Sen bundan sonra daha iyi hatırlıyordun kanki.
Aynen. Aynen. Bu şuradan hemen aynen şunu alıyor.
Show my skills.
Aynen.
M'ye bastık.
Evet.
Bakın tekrardan gösteriyorum. M'ye bastık. İstatistik. My skills. Show. Burada arkadaşlar her oyunda bir sürü yetenek var. İşte araç hırsızlığı. Mesela bu araç hırsızlığının yeteneğini alırsanız araçları da çalabiliyorsunuz Grand Roleplay'de. Bunların hepsinin videosu ayrı ayrı gelecek.
Evet.
Metin de çekiyor arkadaşlar zaten bu roleplay videolarını.
Ben de aynen G T A'da.
Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Yukarıda kartta var. Hemen Metin'in kafasının üstünde. Oradan Metin'in kanalına abone olun. Onun da G T A beş roleplay videoları var. Şimdi biz buradan elektrik hangi mesleği yapacaksın onu seçiyoruz. Bakın ne diyor? yüz bin dolar. Mis.
Şöyle kanka sıralamayı görüyorum. Bir level birdeyiz.
Level bir, level iki, level üç. Aldım.
Basıyorum parayı.
yüz bin dolar.
üç.
Direkt.
Üçüncüye. Aynen.
Direkt oldu.
Aha.
Bitti mi abi? Bir kez daha alırsam ne oluyor? Param çöpe gider mi?
Onu bilmiyorum kanka.
Aldım.
Yok.
Zaten bitmiş abi.
Aldırmıyor.
Bu kadar.
Aynen.
Direkt.
Şimdi zaten gir gir.
Aslında çok da pahalı değilmiş. Verilir abi. Aldım.
Zaten şurada level üçü gördün.
Evet.
Evet.
Level üç ve level üç.
Aynen.
Bakayım. Yo, değişmedi kıyafetim.
Değişmedi.
<clears throat> Your skill level üç yaz zaten altta.
Şeydi. Aynen.
Şimdi diyor ki servis elektrik paneline git diyor. Bu sefer farklı bir şey verdi bak haritada.
Bu abiden araba alacağız.
Ha, burada Belis Kerkçör bak.
Aynen.
Bak şimdi bunda ne tipi var biliyor musun? Bunda akşam okeyde kaybetmiş, eve dönünce de ekmek almayı unutmuş bir koca tipi var.
Aktı. <laughs>
Ya bunu gözünüzde bir canlandırın.
Farklı şeyler yoruma yazabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Ah, aynen.
I want rent a vehicle.
<laughs>
iki yüz dolar verdim.
Kanka.
Güzel, sıkıntı yok.
Güzel bir başla. Aynı, aynı anda, evet.
Aynı anda bir adamla aldık.
Aynı anda aldık.
Bakın normalde elektrik teknisyenliği mesleğinde ne yapıyorduk? Orada kabloları falan birbirine Among Us oynar gibi yapıyorduk. İşler değişti. Bize özel araç verdi. Bu aracı normalde bulamazsınız oyunda.
Sana kötü bir haber vereyim mi kanka?
Ver kanki.
Üçlü bağlıyordun ya. Altılı bağlayacaksın.
Evet. Hadi bakalım.
<laughs> Kablolu.
<laughs> Bir de farklı yere götürüyor beni.
Evet, başka yere.
Eşeğin tarlasına götürüyor.
Evet. Ve ne kadar para kazanacağını merak ediyorum ben. Şu an bir de High'da ya oyun.
Evet, bakalım ne kadar kazanacağız.
Aynen.
Bu arada bir sonraki videoda arkadaşlar çiftliği yapacağız. Çiftçilik mesleği vardı biliyorsunuz. Sadece ilk levelde sulama yapıyorduk ya. Onun şeyini merak ediyorum bir de ben level üçünü.
Evet. İkinci levelde traktör. Onu biz yaptık.
Aynen.
Traktörle suluyorsun. Bir de üçüncü levelde kontrat veriyormuşsun. Buradan da evet, onlar çalıştıkça para kazanıyorsun.
Orada işçi çalıştırıyorsun. Şey oluyorsun. Maho A oluyorsun yani orada.
Evet. Bunda da belki vardır, onu bilmiyorum. Bu, o, o videonun da spoilerı olsun bu yani.
O zaman çiftçilik çiftçilikte bildiğin Kemal Sunal filmdeki Maho A oluyorsun.
Aynen. Direkt tertemiz.
Evet. Maho A.
Anladım. A olacağız.
Kullarım nasıldır? İyidir, iyidir. <laughs>
Maho A'yı arar olmuş diyor videonun şey filmin sonunda da Kemal Sunal. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Orada görüşürüz. Araba, aracın çok değişik bu şeyi falan da panel.
Elektrik Tesla havası yok ama elektrik teknisyeni arabası ya.
Bu da mı elektrikli abi? Elektrik <laughs> teknisyen arabası bu da mı elektrikli?
<laughs>
Neyse gidiyoruz arkadaşlar. Dağ bayıra doğru yukarılara. Nereye gideceğimizi de bilmiyorum açıkçası. Ben de ilk defa yapıyorum. Sizinle birlikte göreceğiz ne kadar kazandığımızı.
Doğal olsun diye çekiyoruz bunu böyle ilk defa.
Aynen.
Önceden yapsak heyecanı olmaz.
Yani heyecanlı olmaz.
Aynen. Şaşırarak yapıyoruz yani.
Şaşırdık mı?
Arabayı bir takla attın.
E, bir şaşırdım.
Aynen. Orada bir
Şaşırmış gibi oldum.
yani
Şaşırcık oldum. <laughs> Şaşırcık ne anasını? <laughs> Yeni bir kelime türettim. Türk Dil Kurumu bu videodan sonra şaşırcık.
alfabe şey eklesin, sözlüğe eklesin.
Şaşırcık. Burada yavaşlıyor. Burada e e
Bizi açmayacaksalar kimi açacaklar?
Acaba arabayı sırf bana gideyim diye mi verdi? Herhalde. Evet çözdüm. Acayip bir yoldan geliyoruz böyle uçurumlardan falan. Buraya geliyorum.
Bak he, bu gelmiş bile buraya.
Bir de şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu taktiği size hiç kimse vermez. Oyun bile söylemiyor bunu. Şöyle yapacaksınız. Bunu böyle geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Böyle. Şimdi belediye veya bu şirket bu kadar sizi önemsiyor. Bunun üstüne <laughs> çıkıyoruz kanki, tamam mı? Buradan haydi bismillah atladık vallahi.
Dur ya.
Bak oyun size bunu göstermez.
Attım. Aynen. Direkt de şeye atladım ama şu yüz altmış saniye olayı kafama takıldı.
<laughs> Direkt. Aynen yaparız. Bu sefer altılı bağlıyoruz.
Aynen.
Peki buradan atladık da arabaya nasıl geri bineceğiz?
Onu bineriz. yüz altmış saniyede bunu yap.
Hadi bakalım. Tek seferde denk getirme ihtimalim var mı? Piyango oynarım vallahi.
Yok. Yaparsan direkt kapatırız ya oyunu.
Bir tanesi denk geldi.
Birini bağlamışsın güzel.
Bunu nasıl ezberleyeceğim ben? Şimdi hangisini hangisine soktum? Rastgele sokacağım artık hangisi.
Mis. Olmadı. Mis.
Evet, kaç para verdi?
dört yüz dolar.
dört yüz dolar. Yuh, çok iyi lan.
Aynen. yüz yirmi yedi saniyemiz var kanka.
elli dolar.
Şu paletlere çık, arabaya binelim.
Abi çok bir saniye ama sıkıntı ne biliyor musun? Her seferinde çok dolaştırıyor.
Oraya dört yüz liralık mazot yakarız. Şundan atlayacağız.
Oo. Arkadaşlar anladınız mı? Bu olay hani önceki meslekte tak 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 aynı mekandaydı.
Hı hı.
Elindekini
Levyeyi dışarıda bıraktım. Olsun, bir şey olmaz.
<laughs> onu nasıl yapıştırdı oraya?
<laughs>
Araba aldık. Ondan sonra orada kabloları aldık. Buraya geldik. Uçurumdan çıktık. Nereye gireceğimizi bilmediğimiz yere girdik.
Ya bu oyunda gö-, yani bu, bu meslekte gösterebilecek her şeyi göstermiş oldun yani.
Yaşadık. Aynen. Elektrik teknisyenliği mesleği böyle arkadaşlar.
Ekstrası yok yani.
Artık biz bundan sonrasını gerisini kendimiz yapacağız, kasacağız. Zaten paramız da var da yeni başlayanlar için ve ileri seviyeye geçmek isteyenler için yapılabilir meslek. Ama bence çiftçilik bir tık daha iyi yapılabilir gibi, bir sonraki videoda onu gösteririz biz çiftçiliği.
Evet, onu kesin izlesin çünkü traktörle sulamak çok hızlı oluyor.
Aynen. Arkadaşlar sizden yorumlarda şunu bekliyorum. G T A beş Grand Roleplay devam etsin mi? Diğer mesleklerin de ileri seviyelerini görmek istiyor musunuz? Lütfen bunu izleyen herkes yorum yazsın. Ona göre bir sonraki videoyu çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.